Hepinize hoş geldiniz birlikte Minecraft'ta Bedwars oynayacağız, evet. Bugün Minecraft'ta Bedwars oynayacağız MCP'de. İlk kez Bedwars oynuyorum. Tozenlem için abone olup like atmayın arkadaşlar. Aha Yavuz diyor, Türk la bu. Kuzey Yavuz 1007 diyor. Oha, sağ yazak. Evet, ilk kez giriyorum. Yani bir el girmiştim de neyse, evet. Bugün ha, dedi. Neyse, evet. Bugün Bedwars oynayacağız. Burada şey var. Yabancı serverdeyiz. Nether Games sunucusundayız. Oha, yabancı sunucuda Türk bulduk. Neyse, evet. Girelim hadi. Sola gireceğiz. Sağ yazak. Yine Türk var galiba. İyi la, serverde bayağı Türk varmış. Oynarız arada. Yani seversiniz. Ama chat çok yer kaplıyor ya. Bunu kapatırım ben. Kapattık. Evet. Şimdi şurada şey yükseltmeleri var. Elmas yükseltme. Evet. Bundan var. Burada da normal alışveriş şeyleri var. Ben bilgisayarda Bedwars oynuyordum ama azıcık da buradan oynayalım değil mi yani? Şey olmasın. Şöyle önce şey kaplıyoruz. Aa, oğlum bir dur lan. Bu arada çok noobum. Normalden daha noobum. Çünkü hiç oynamadım. Ha, kırılmışız. Yok, kırılmadık. Kırıldık. Bir de bunu bilgisayardan oynayanlar var. Tamam, tuşları küçülttük. Şöyle yapıyoruz. Blok alıyoruz. Sonra 4 tane de TNT alabiliriz. 4 tane, evet. Bu arada tuşlar çok küçük oldu lan. Ehe, yine öldük. Ayar yapıyordum, öldüm ya. İyi ya, serverde Türkler oluyor bayağı. Hadi parkur yapalım. Ben parkur prosuyum. Cınk cınk. Ehe. Lan etraf çok karanlık. 13, 14, 15, 16 olunca gideceğim. Böyle yapınca fullüyoruz. Ne kadar varsa o zaten kendisi şey yapıyor. Ama elma 3 gold, evet. Normalde bu yuvarlak şeyden oynardım ama şimdi böyle yapasım geliyor. Bu arada ben hızlı yol yapmayı biliyorum. Bakın. Yeni öğrendim. Giriyorum yani, mal değilim. Hoş, sen kimsin? İnterneti camiden mi çektin? Bu ne? Evet evet, biraz fazla noobum. 5, 6, 7, 12 olunca gidebiliriz ama bu şey değil. Altın tam 12 olunca altın da vermesi gerekiyor ya. Bu diğer sunucularla aynı şey yapmıyor. Oraya da gidebiliriz, oraya gidebiliriz ama orada daha şey. Şöyle daha alışamadım ama yani ve şöyle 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 basacak basacak.
Ehe. Son saniyede düştük. O map güzelmiş lan. Pizza haritalı. Adam bitirebiliriz. Hop. Ben aslında... Aa, adam oyundan çıkmış. Neden ya? İlk kez oyunu bitirecektim. Adam kıracaktım. Neyse. Sağda şeyler yazıyor. Biz hangisiyiz? Pembeyiz. Erkek adamın rengi pembedir. Bomba alabiliriz. Bomba nasıl atılıyor bundan merak ettim. Tek amacım bu. Kırmızı orada. Aslında şöyle yapabiliriz. Şöyle. Şöyle. Yol yapmak çok zormuş ya. Düşeceğim. Ha, adam geldi. Kanka ben yardım edeyim. Ha, oha, bomba güzel atılıyormuş lan. Sevdim ben bunu. Oha, çok iyi. Şimdi buradan şey alırsak. Aldık. Şöyle. Şundan da şeyimizi alalım da bir zırhımızı olalım. 12. Evet. Aa, adam geldi. Bir dakika. Lan oha. Ben daha önümü dönene kadar adam geldi beni kesti. Adam pro bilgisayardan oynuyor. Windows on Minecraft. Ama şimdi kanserlik yapmana ne gerek var? Düştük, öldük, kırıldık. Sağ Türk var mı? Bunu da chat'i açalım. Şeyle girdiğimiz için chat'i görmek lazım. Adam bize bir şeyler yazarsa. Ama şu pembelinin kıyafeti iyiymiş. Hop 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 hop. Bitireceğiz hadi. Tüh, bitiriyorduk ya. Kanka adın ne senin? Aynı anda girmemiz gerekiyordu. Ayıp ya. Robert Fox. Hay kardeş. Yatak bende. Yatağı bana bırak. Lan bana bırak dedim sana. Neyse kanka sen bilirsin. Şunu şuraya attım. Şunu şuraya attım.
Evet şimdi bizim arkadaş, ben biraz noob'um. Oynamayı bilmiyorum. Oyunun sesi açık ama çok gelmiyor. Hızlı ol yap lan. <laughs> Öldüm. Tam ben senden daha iyi oynuyorum diyecektim ki kırıldık. Kırılmamışız. Bir tane şundan ve şu fırındakilerin hepsini alalım ki bizim arkadaş bana küfür etsin. İlk önce bundan full block. Tamam. Bu adam oradan geçerken nasıl şey yapmadı ya? Yeşille iki kişi kalmış. Demek ki bunlar kırılmış. Hoş. Bomba atma şeyi çok iyiymiş ya. Sevdim ben bunu. Ya ben bu artılı şeyde oynayamıyorum. Hoppa. Sen kimsin? Öldük. Lan bana niye hiç bırakmadın hain? Ha, ben burayı kapatmıştım. Hain ya. Yeşilli bitti. Nether Games. Hop. Nether'ın oyunu mu olur lan? Gel gel. Ben çok proyum gel. Lan şekil şükür hareketler yapıp pro olduğunu göstermeye çalışma bize. Ağzına vururum şöyle. Ö ö ö. Makro kapa ya. Bu ne böyle ya? Oynamak çok zormuş ya da ben daha alışamadım. Sen kimsin? Gelebilirsin dedik mi? Hoş hoş hoş. Aa, kırılacağız çabuk. Adam kırıyor. Bizim arkadaş. Çabuk. Adam beni oyalıyor. Aa, kırılacağız. Aa. Oynamayı bilmiyor bizim adam ya. Ben niye aşağı düşüyorum? Ya Dream. Dream, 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 Dream. Ama burada liste var. Türk var mı? Liderlik şeyi. Türk göremiyorum. Göremedim. Şu tarafa gideceğiz galiba. Map'leri çok bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. İlk kez oynuyorum.
Ha, Emir VP diyor. Türk. Sağ kardeş. Ben de Türk arıyorum sürekli. Ünlem koymamız gerekiyor başına galiba. Çünkü diğer serverlerde öyle. Ünlem sağ. Böyle herkes görebiliyor. Yatağı bana bırakın. Kapatma. Ya ne yaptın? Ben çok iyi yatak kaplardım. Sağ dedik astiyan olmadı. Ayıp ya. Aferin, yatağı kapayın. Şuraya gidiyoruz. Adamlar bize gelmesin. Ha, adam bize geliyor. Sağda kaç kişi öldürdüğümüz falan da yazıyor. Adam beni fena trolledi. Geliyormuş gibi yaptı ama gelmedi. Diamondlar level atlayacak. Ne kadar bilgiliyim ya. Hoppa. Iş. Düştük. O kırmızılı geliyor. Ben de geliyorum. Kırdım sizi. Ha ha ağlayın. Ha, bir kişiyi kestim. Ye, ilk kill'imi aldım. İlk bet ilk kill. 4. 10 tane kılıç alabiliriz. 48. Bizimkiler geliyor. Öhö. Çok iyi takım arkadaşım ya. Lan. Damage sesi duydum. Ha, giderken birden duruyor benim karakter. Niye öyle? Ha, adam var orada. Hem de mavili. Benim kırdığım takım. Hop. Üf, adamı havada kestim. Adam kesin bana hile deyip küfür ediyordur. Ha hayt ağlasın. Bunlar proluktur koçum. Az bak da öğren. Ne kadar iyi oynuyorum ya. Benden iyi oynayanlar kesin %500 milyon vardır. Çünkü ben daha yeniyim. 12. Blok. Oo, 2 stack. Tam 2 sayılmaz da neyse. Hop mavili. Zırh olmuşsun. İnviz var mı oyunda acaba? Tek merak ettiğim şey bu.
Hı, bir tane şey gelmiş. Attım aşağı. Oha. Adam koşa koşa yol yapıyor. Oha oha oha. İleride ben de öyle olacağım. Adam koşa koşa yol yapıyor. Bir de zıplıyor, koştuğu yetmiyor. Atlayacak. Ne yapıyorsun? Aa, bu map bana bir yerden tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor lan? Çıkaramadım. Nereye gidiyor? Map'in sınırı yok mu? Aha, limite ulaştık. Sen şimdi gel koçum. Sen bittin. Hadi bismillah. Iy. Oradan da buraya atlayamazsın ama yani. Şimdi o da var. Lan adam gelmiş. Koşamadım, bir dakika. Kırılacağız. Kill çaldım. 5 killim var. Oha. 8. Burada bizimkiler sandık kullanıyor. Oo, 3 alırız. Ben çok iyi biriyim. Onlar kullanmıyor ama ben kullanacağım. 2 tane invis, bir tane de jump. Jump şimdi içeceğim çünkü invis'in süresi az. Ama herkes kırılmış zaten. Oha. Oyun çok iyiymiş ama ben biraz noob'um. Ben yokum. Havada uçan kılıç var. Ha, yokmuş. Varmış. Oha, yavaş yavaş. Ayıp be. TNT'm var benim ama TNT zıplaması yapabilirim adamın kafasına. Hop hop. O yay almış. Kanser. Aha. Sanki 50 yıllık oyuncuymuş gibi oynuyorum. Öyle yapar. Aa, yanlışlıkla TNT koydum.
Bu adam pro değil. Ha, kankalarım geldi.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Ha, öleceğim. Elmam yok. Sen canını azalt. Ben keseyim. Ha, bunu kesti bizimki kesti. Tüh. 5 kalp. Tam yay almalık değil mi? Evet. Hop. Ben çok iyi yay kullanırım. Adam nerede? O da var. O da sürekli inviz içiyor olamaz. İşte burada. Da bu yay niye kullanılmıyor? Kullanılıyormuş. Tutukluk yaptı orada. MLG yapmaya çalışmış. Her yerde merdiven var. Aa. Aa. Nasıl oldu lan o? Kim kazandı? Kimse. Bir anda bir takım yok ettiler lan. Adam buradan oraya bomba atmış. Oha, hile. Bu tarz Minecraft'ta Bedwars videolar için kanalıma abone olun, like atın. Bilimler için kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.